S G L hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, yeni bir Discord videosuyla daha yayınlıyız. Discord değil, e, son oyuncu aslında. Arkadaşlar e, az önce Vites Mahmut e, bir dördün güncelleme notlarını yayınladı Discord'larında ve ilk görenlerden biri, yani yirmi beşte yayınlamış ve biz e, altı dakika geçti. altı dakika boyunca full okuduk. Bir dakika lan. altı dakika boyunca full okuduk arkadaşlar. Ben notları şimdi size F on bire attım. Teker teker açıklayacağım arkadaşlar. bir dört yazmışlar. Şöyle bir güzel bir logo yapmışlar zaten. Ee, yeni dünyalar ve tehlikeler, zindan, yani zindan maplerini biliyorsunuz arkadaşlar. Zindanlardan birkaç görüntü yayınlamışlar. Bunlar gayet güzel görüntüler. Ben çok beğendim. Bakın şurada lav kuyuları var. Sonra burada güzel yerleri var yine. Arkadaşlar bu videoyu çekmemin sebebi hem bir dördü benim gözümden görün, nasıl yani yorumlayacağımı görün, hem de şey anlamında. Yani bunu göremeyen Discord'da, yani son oyuncunun Discord'unda olmayan da son oyuncu oynayan birçok oyuncu var. Bunları yani görebilmeniz için ben size anlatacağım. Arkadaşlar e, buradaki zindan haritaları ben size özetle şöyle söyleyeyim. Oyun içerisinde aynı duel sistemi gibi kırk sekiz saat bulunursak e, şey bolca kinas kazanabileceğimiz, yine Minecraft'ın kolay, normal, zor olarak seçebileceğimiz bu zindan tip-, tipinde tek ilerlemek zorundasın diyor. Merak etme, tek başına savaştığın için seni çok zorlamayacak bir göreve gönderiliyorsun. Yani arkadaşlar bu zindanlara tek başımıza girebileceğiz. Arkadaşlarımız olmayacak ve burada kinas ve şurada dediğine göre bir göreve gönderildiğine göre yani bir görev yapacağız ve kinas kazanacağız. Ve oyunda duel sistemi gibi kırk sekiz saat doldurmamız gerekiyor. Zindanlar böyle ve zindanlara ücretli zindanlar, yani S C veya kinas harcayarak savaşabileceğimiz zindanlar da getirmişler. Burada günlük zindanlarda tek başımıza savaşırken burada üç arkadaşın ile birlikte yedi adadan oluşan zorlu bir yolculuk seni bekliyor diyor. Yani bu ücretli zindan bir arkadaşlar, zindanlar şöyle özetle bir görev yeri olacak. Ve burada bize kinas kazanabileceğiz. Günlük olacak ve ücretliler olacak. Ve sadece S C ile diye gördüğünüz gibi kinas harcayarak da alabileceğiz bunu. Yani o, o kadar P to win'liğe kaçmamışlar. Yani oyun o kadar P to win olmayacak Titanium. Ee, üç arkadaşına yedi odadan diyor bu arada, ben adını okudum kusura bakmayın. yedi odadan oluşan zorlu bir görev bizi bekleyecek. Ve zindan başladığında boss olacak. Galiba görev bu. Boss'u kesmemiz gerekiyor. Zindan başlatan savaşçı yüzde yüz ihtimalle normal kutu kazanır. Yani oyuna yeni kutular gelecek ve biz bunlardan kazanıp bir item ya da para kazanacağız. Zindanların olayı böyle. Ve şimdi benim en sevdiğim olaya, yeni dünyaya gelelim. Yeni dünya arkadaşlar çorak topraklar.
Ve bu galiba tamamen ücretsiz. Yani Tera gibi bir dünya değil galiba, anladığım kadarıyla. Burayı okuduğumuz, anladığımız kadarıyla. Kötülüğün kalbine yolculuk yapmaya ne dersin diyor. Yani hazır mısın diyor. Bazı savaşçılarımızı aldığına, aldığımız güncel raporlarına göre Titanya'yı tehlikeye atan yaratıklar topraklarında tespit edildi. Arkadaşlar bir dördün e, nasıl diyeyim? bir dörtte çok fena yaratıklar gelecek. E, bak her yerde bir bazı topraklardaki mesela yaratıklar diyor. Üst zindanlarda bosslar diyor. Yani aşırı fazla da yaratık gelecek. Bundan emin olabilirsiniz ve yeni dünyalar gelecek. Şimdi Titanyum limanı güncellemesi diyor. Burayı siz okursunuz. Bu Titanyum, bu arkadaşlar direkt yani Titanya'yı değiştirecekler ve ben buradan direkt fotoğrafları göstereyim.
Tamam arkadaşlar.
Daha güzel olacak. Şato gibi yapacaklar. Ee, liman aslında arkadaşlar Titanya yani bir gemi anlamına geldiği için ilkten bir liman yapmışlardı. Şimdi yine bir liman, gördüğünüz gibi şuralarda su var ama şato olacak. Yani bir kale gibi yapmışlar burayı, öyle diyeyim size. Ve mükemmel bir özellik. bir dördü cidden yani karşılayan zaten yeni şey dünya ve zindanlar şu an yüzde yirmisini falan anca karşılar. Arkadaşlar eşya geliştirme sistemleri, bunu kara büyü olarak adlandırmışlar. Uzun süredir kullanmadığımız bu kadim tekniği artık kullanmamız gerektiğine karar verdik. Bir kürsü kullanarak, yani yeni bir kürsü gelecek. Artık eşyalara kara büyü basacağız. Yani bunlar kötü büyüler. Yani, yani bizim için iyi, düşmanımız için kötü olan büyüler olacak. İnci kara büyüyü çektiği için inci kullanarak kara, kara büyü olasılığını arttırabilirsiniz. Biraz onur puanı da puanı ile de kullanacağınız kara büyünün gücünü geliştirebilir. Kara büyücü diğer büyüler gibi enchant silici aracıyla çıkarılabilir diyor. Yani burada bakın elli bin kinasa e, geri dönüşüm bir dört galiba. Cimri bir dört yok, bu bir yedi, bu bir beş, bu bir üç. Yani elli K'ya bu kadar büyü basabiliyormuşuz. Bunu onayla dersek altın kılıcımıza bu büyük kara büyüler gelecek. Kara büyü sistemi gayet hoşuma gitti benim. Çünkü bu benim, benim yani kanalımın içeriğine açık alan. Yani açık alanları daha çok heyecanlaştıracak. Ve game sistemi artık geliyor. Bunun zaten bu Titanium'la bir alakası yok. Bunu direkt bir yeni bir güncelleme olarak anlayın. Burayı siz okursunuz. Yani arkadaşlar markette artık gem olacak. Bu bileme taşı yardımıyla gemleri temizleyebilirsiniz diyor. Burada galiba evet kanka.
Cidden mi?
Şuradan arkadaşlar yanımda, yanımda kan var. Ben direkt ondan söylemedim. Evet, burada Titanium'la alakalı çok bir şey yok.
Arkadaşlar ve benim galiba bir dördün en sevdiğim bir özelliği yeni dünya ve ikinci en sevdiğim özelliği arkadaşlar, e, Craft Rise'deki T Kingdoms gibi artık böyle nasıl diyeyim büyüler basabileceğiz.
Kadar zaten.
Zaten bunlar e, nasıl diyeyim büyüler ama arkadaşlar bunlar nasıl diyeyim sihir gibi. Aynen bunları basabileceğiz. Ametist kritik hasarına yüzde elli arttırış yapıyor. Bu aslında benim için biraz kötü bir şey. Çünkü açık alanlar ne kadar yani aslında güzel bir şey şu anlamda. Şimdi ben size anlatayım. Mesela arkadaşlar makro kullanıyorsunuz ve bu nasıl diyeyim hızlı kullanma, yani makronuzun ne kadar hızlı olduğuna bağlı o adamı o kadar yenebilirsiniz. Mesela sizin makronuz yüzde yüz mü? Adamın yüzde elli. Siz kesin kesersiniz eğiminiz güzelse. Ama artık bu yeni özellikle makroların çok bir yani yine işlevsiz kalır ama aşırı kalmaz. Mesela kritik hasarına yüzde elli diyor. Arkadaşlar bu yüzde elli hasar ne demek biliyor musunuz? Mesela şimdi iki tane bir su oyuncusunu düşünün. Biri makro kullanıyor, biri de normal bir oyuncu, makrosuz. Bunlar duel attığını düşünün. Makrolu oyuncu taraya taraya gelse rahat bir şekilde makrosuz oyuncuyu alır. Ama makrolu oyuncu, yani makrosuz oyuncunun biraz karıştı ama arkadaşlar anlatabildiğim kadar, makrosuz oyuncunun eğimi daha iyi ise makrolu oyuncuyu çok rahat bir şekilde alma ihtimali yüzde yüz arkadaşlar. Kritik hasar bu anlamına geliyor. Ve turkuaz özellikle eşyalarımızın, bu tabi benim için maden olarak iyi bir şey. Yani kazmalarımız arkadaşlar fenerli maden yaptığımız için o kadar hızlı kırılıyor ki bu çok kötü bir şey. Ama turkuaz özelliği yani büyüsü sayesinde artık hemen kırılmayacak. Yani bu daha çok hem zırhlar için, zırhlar da çok önemli. Dura farkı bu, bu gibi şeyler için. Hem de benim maden kaz yani kazmalar için çok iyi olmuş. Buraya da gem yerleştirilebilir diyor. Yani gem sistemiyle büyüler alabileceğiz arkadaşlar. üç adet boşluk oluşturabiliyoruz. Aynen gem sistemi, yani bu biraz aslında P to win'liğe kaçmış. Çünkü gemler galiba şeylerle alınacak. Gerçek parayla. Ve bunu sadece gerçek paralı arkadaşlar alabilir. Ama oy-, oyun içinden ticaret...
Yunus, ben anlatayım orayı.
Tamam anlat kanka, sen de anlat. Yusuf'u dinleyelim.
Kanka S C aldığımızda S C'nin yanında bir miktar gem veriyorlar. S C alıyoruz ya hani.
Evet evet.
O aldığımızda yanında kırk, elli, altmış, yetmiş tane gem veriyor kanka.
Yani arkadaşlar bunlar e, P to win oyuncular için aslında biraz da.
Yani.
Ama bunu arkadaşlar direkt üzülmeyin. Çünkü oyunda bir ticaret var. Titanyum bir ticaret oyunu. Ticaret yaparak büyük bir kinas miktarı da olabilir, küçük de olabilir. Bu oyuna bağlı ve ticaretlerin, piyasanın ne olacağına bağlı. Ama piyasada eğer, yani benim tahminim bu biraz orta fiyatlardan biraz daha yüksek olur. Yani bunu yüksek bir fiyata alacağımızı düşünüyorum ben bu büyüleri. Yani gem. Gem direkt parayla alınan bir şey.
Ve artık şu yani claim taşlarından bıkmıştık. Yani abi düzün yani bir düzen yok yani arkadaşlar. İlla bir, bir şeye tıklarken diğerini kapatmak zorundasınız. Artık claimlerin e, satış sistemi var ve artık böyle claim'in adı, oluşturma tarihi, enerji bitişi. Ya bir düzen ya. Rahat yani arkadaşlar. Bu düzen için çok güzel olmuş. Ve yani claim'i benim gibi yani karıştıran oyuncular varsa abi üye ekleyeceksin, ekleme yerini bulamıyorsun. Enerjisini yükselteceksin, enerji yükseltme yerini bulamıyorsun.
Aynen.
Arkadaşlar claim'i düzenleştirmişler. Gayet bu çok güzel bir özellik benim için ve hızlandırma bir özelliği aslında. Claim'le bir saat uğraşırken artık bir dakikada uğraşacağınız. Claim satış sistemi arkadaşlar. Mesela e, Yosef claim'ine on tane kuvarstan yaptı. Ben on tane taştan. Ama e, bunları gidip tüccara satmamız gerekiyor. Kırıp ta spam'a gidip limana gidip tüccara koymamız gerekiyor. Artık böyle bir sorun olmayacak. Direkt claim'den mesela Yosef on tane kuvarsı var. on tanesini buradan direkt önemli bloklar yerinden fiyat yani satışa çıkarabilecek. Bu da gayet güzel bir olmuş. Artık claimlerinizi tek tuşla satışa çıkarabileceksiniz. Yani claimlerimizi tek tuşla satışa çıkarabileceksiniz. Bunun anlamı artık aracıya maracıya gerek yok. Direkt e, ticaret yani.
O claim falan alırken çok güzel.
Aynen ticaret sistemi gibi yani bu dolandırıcılar için kötü bir şey olmuş ve gayet güzel arkadaşlar. Dolandırıcılardan kötü yani dolandırıcıların düşmesi gayet güzel. Bununla birlikte claim satış menüsü başlıca değerli bloklar sergilenecek. Galiba bu sadece claim için, claim blokları için ama bilmiyorum. Ben buradan claim'i de anladım. Ve
Claim olabilir evet. Arda Özcan dedi.
Ve arkadaşlar oyuna yeni e, simyacı eklenmiş. Simyacı iksir malzemeleri ve birazcık kömür verin. Sizler için tüm iksirler işlerini halletsin. Ona iksir malzemeleri ve kömür verdiğimizde neden kömür lan? Bruh. Arkadaşlar simyacı eklendi. Bu da e, iksir farmına gerektirtmiyor. Bir simyacı yani çiftçi gibi. Çiftçi ne yapar? Sizin için her şeyi düzenler. Chest koymanıza gerek yok. Mesela benim dört guardlık bir yerim var. Oraya hiç chest falan koymadım Skyblock'taki gibi. Direkt oradan çiftçiye verdim beş K'sını. O direkt her şeyini ayarlıyor. Bu da arkadaşlar iksir malzemeleri üreten bir şey. Düzenleyen değil de üreten ve bize veren bir şey. Simyacı da gayet güzel bir özellik olmuş. Yani boşuna X, yani bu aslında biraz e, iksir daha önceden yatırım yapıp iksir farmları alanlar için üz, e, üzgün bir şey. Çünkü artık para gerek yok. Yani biraz kömür ve iksir malzemesiyle simyacıya direkt şey verip bize iksir verecek. Yani bu eskiden e, iksir farmı yapanlar için kötü bir haber. Onlara da şimdiden geçmiş olsun. Ve abi yeni dünya mükemmel, bereketli topraklar. Şurada da bir dünya vardı. Çorak topraklar. Bereketli topraklar ve çorak topraklar. E, iki tane dünya geliyor. Bir ücretli bir ücretsiz olacak. Bakalım hangisi ama bence bereketli topraklar olacak yani. Adından belli.
Bence de.
Bereketli.
Ee, diyor ki ekinler daha hızlı büyüyor, balıkçılık işleri daha rast geliyor, X daha fazla X P, yani dünya direkt e, şey daha iyi bir dünya. Ve galiba bunu on M'e satılabilir. Terra gibi. Terra on guarda satılıyor. Bu on M olacakmış. Bu ucuz olacak. Nedenini bilmiyorum. Yani şimdiden bunun piyasasını yapmışlar on M. Claim uyarı sistemi ise artık claimlerinizde sizden habersiz kuş uçmayacak. Bu gayet güzel bir özellik. Claim alanından uyarı sistemleri claim uyarı yapan yazılı sesli Oo yazılı sesli titlapar ekran ortasına çıkan yazı şeklinde gelecek. Arkadaşlar, vatandaşlar, artık tuzaklı claim'imize, claim'imize trolleyecek adam yok. Çünkü bu özellik yani direkt onları kesmemize yarayacak. Tabi yine eğer işsiz bir şerefsizse etrafa gidip claim alıp trollerse size şimdiden geçmiş olsun. Ama eğer öylesine bir, bir seferliğine gelip trollemek için geldiyse o ona geçmiş olsun. Çünkü direkt size uyarı gelecek ve onu def edebilirsiniz. Claim taşı ve taş efekti kozmetikler elendi. Bunlar V I P için yani, yani V I P özelliği, yani V I P'ler için. Claim taşı mı taşına ışınlanma özelliği eklenmiş. Bunlar V I P'ler için. Ve güvenlik güncellemeleri, tüccarlara kayıt eklendi, ölüm kayıtları eklendi. Şu ölüm kayıtları mükemmel olmuş. Çünkü mesela bir yere öldük. Oraya gidip belki adam itemlerimizi alamadıysa gidip orada itemlerimizi alabiliriz. Mesela adamla V S atıyoruz. Karşısına claim aldık. Gittik, adam uzak bir yerde öldük. Adam e, diğer arkadaşımız onu oyaladı ve onu uzaklaştırdı. Gidip orada itemlerimizi alabiliriz. Ve tüccar kayıtları da gayet güzel olmuş arkadaşlar. Buradan direkt kaybedilen eşyalar miktar. Gayet güzel. Ticarete kayıt alınan ekrarlar. Posta kayıtları eklenmiş. Kinas kayıtları eklenmiş. Kinas kayıtları mı? Oğlum bu zaten vardı. Hesap güvenliği sistemi eklendi. Artık hesabınız için özel bir şifre belirleyebileceksiniz. Herkesin belirleyeceğinden eminim. Meslek güncellemeleri gelmiş. Yeni meslek büyücü, sanatkar. Meslek maksimum level elli idi, yirmi beşti galiba şu an. Yani elliye yükselmiş. Mesleklere yeni özellikler, yeni mekanik özellikler. Geri dönüşüm sistemi eklenmiş. Eşyalarını fırına ısıtarak ürettiğin üretim malzemelerini geri alabilirsiniz. Bu zaten vardı yani. Çok yani bu şey için yoktu. Hani eşyalarınızı fırında ısıtıp üretim malzemeleri geri alabilirsiniz. Bu vardı zaten Skyblock'ta. Titanium'da yok. Titanium'a da eklemişler. Yani bu gayet güzel bir şey. Bozulma sistemi eklendi. Eşyalar belirli bir sayıdan sonra tamir edilemez duruma gelecek. Eşyanın üzerindeki bar size bozulma durumunu gösterecek. Bu arkadaşlar nasıl diyeyim size? Hani biz aynen tag bir tag iki olayı.
Tag bir tag iki.
Mesela biz şimdi tag bir üç dört level replenir. Tag iki on on beş level replenir. E, tag üç böyle yirmi yedi otuz replenir. Tag dört replenmez. Çok pahalı der. Burada da tag dört artık yani replenmediğinde burada bozulma gelecek. Tag dört yani biz tag dört görmüyoruz. Tag iki görüyoruz. Yani tag dört olduğunu bozulmadan anlayabileceksiniz. Yani sizi dolandıramayacaklar. Diyelim bu tag bir tag iki kanka Orada zaten takiki gösterdiği için inanıyoruz, alıyoruz. Ama artık yani do-, işte dolandıramayacaklar. Casus sistemi mükemmel bir özellik. Abi var ya, bu özellik cidden çok iyi olmuş. Çünkü arkadaşlar e, süresinin bitmesine az kalan claimleri belirli ücret karşılığında görebileceğiz. Eğer bu S C'siz ve kinaslıysa gayet güzel bir vid-, yani güzel video diyorum. Güzel bir sistem olmuş. Bu çok hoşuma gitti benim de Yusuf'un de. Çünkü biz C R'ye koşan adamlarız ama video almıyoruz. Ve buz devi gördüğünüz gibi yaratıklar. Yani ben size dedim yani yaratıklar çok sayıda olacak. Ve S C P N P C güncellemeleri, bunlar S C Market için Kutucu Furkan filan oyun asistanları. Bunları yenilemişler. Ee, ham cevher yani bir on, bir on ikide mi bir aralar bir onda mı neydi geldi. Ham cevherleri galiba bir on yedide geldi. Aynen bir on yedideki gelen ham cevherler artık titanyum cevheri hariç eski cevherlerin ipeksi dokunuş basılı bir kazmayla kazıla, kazılabilirsiniz. Hani eskiden arkadaşlar elmas yanlışlıkla ipeksiyle kazardık, kıramazdık ya. Artık onu da kırabilecekmişiz. Titanyum cevheri geliyor. Bu gayet güzel bir şey. Artık madenlerde titanyum da bulabileceğiz. Mükemmel.
Bu kadar yeterli.
Evet arkadaşlar, bir de arınma sütü var. Bu da sadece kötü etkileri temizliyor. Manyetik çekiç var. yüzde yüz şans eşyalara gem slotu ekler. Bu yani o yeni özelliğin şansını yükseltiyor. Ve yeni bloklar. Yeni fırınlar. Abi şunu getirmeleri mükemmel olmuş. Ulan elmas chest var, elmas fırın yok. Bu da mükemmel bir özellik. Obsidyen de olmuş. Bu Aa, bu mükemmel. Benim şu an en sevdiğim özelliklerden biri bu. Bunlar zaten var. Beyaz listeli, sadece beyaz listedeki eşyaları toprak toplar. Ha, bu da düzen için yine. Fener eklenmiş. Posta kutuları eklendi. Zindan ek-, zincir eklendi. Ha, bu gibi yeni özellikler eklenmiş. Arkadaşlar bir dört biraz yani bir on yedideki yani Minecraft'ın gerçek versiyonunun hafif alınmışı ve yeni özelliklerin mükemmel gelişi. Bu videodan bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. En sevdiğiniz özelliği yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu video on beş like gelirse daha çok böyle güncelleme yani e, nasıl diyeyim bir dört hakkında daha çok video gelecek. on beş like istiyorum arkadaşlar sadece. Daha çok bir dört ile video istiyorsanız on beş like ve yorum atmayı unutmayın. Buradan en sevdiğim özelliği de söylerseniz yeni dünyalar arkadaşlar ve şu büyü sistemi çok hoşuma gitti. Artık sadece makrollar güçlü olmayacak. <laughs> Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Benim de en sevdiğim claim'i dolandırılmadan alabileceğiz.
Aynen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağdan kanalıma soldan iki videoda ilerleyebilirsiniz. Bye bye. Mükemmel video oldu bu arada arkadaşlar. Video like atmazsanız ayıp edersiniz.